Merhaba arkadaşlar. Aşk Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenirsiniz arkadaşlar. Sizlere Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel görüntüleri sunmaktayım. Eğer sizler de ünlü oyuncularımız olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yepyeni, en özel ve en güzel görüntüleri görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.